Bi ismi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela nurun fevkalade has şakirtleri, Sike-i gaybiye müştemilatı ile o evliya-i meşhureden 40 günde bir defa ekmek yiyip 40 gün yemeyen Osman Halidi'nin sarih ihbarı ve evlatlarına vasiyetiyle Isparta'nın meşhur ehli kalp alimlerinden Topal Şükrü'nün zahir kere haber vermesiyle çok ehemmiyetli bir hakikati dava edip fakat iki iltibas içinde bu biçare ehemmiyetsiz kardeşleri Said'e 1000 derece ziyade hisse vermişler. 10 seneden beri kanaatlarını tadile çalıştığım halde o bahadır kardeşler kanaatlarında ileri gidiyorlar. Evet, onlar 18. mektuptaki iki ehli kalp çobanın macerası gibi hak bir hakikati görmüşler fakat tabire muhtaçtır. O hakikat da şudur. Ümmetin beklediği ahir zamanda gelecek zatın üç vazifesinden en mühimmi ve en büyüğü ve en kıymetdarı olan iman-ı tahkiki. Demek ki ahir zamanda gelecek zatın üç mühim vazifesi var. Üç mühim vazifenin en büyüğü, en kıymetlisi hangisi? İman-ı tahkiki neşr ve ehl imanı dalaletten kurtarmak cihetiyle o en ehemmiyetli vazifeyi aynen bitemamiha Risale-i Nur'la görmüşler. İmam Ali ve Gavs-ı Azam ve Osman-ı Halidi gibi zatlar bu nokta içindir ki o gelecek zatın makamını Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinde keşfen görmüşler gibi işaret etmişler. Bana da bazen de o şahs-ı maneviyi bir hadimine vermişler. O hadime mültefitane bakmışlar. Bu hakikattan anlaşılıyor ki, sonra gelecek o mübarek zat Risale-i Nur'u bir program olarak neşr ve tatbik edecek. O zatın birinci vazifesi Risale-i Nur'u, birinci vazifesi şeriatı icra ve tatbik etmektir. Şeriatı icra ve tatbik etmektir. Birinci vazife maddi kuvvete değil, belki kuvveti itikat ve ihlas, iyi Allah razı olsun.
Evet. Maddi ve kuvvet, maddi bir kuvvet ve hakimiyet, evet, kuvvetli itikat ve ihlas ve sadakatla olduğu halde birinci vazifede kuvvete ihtiyaç yok. İhlas ve sadakat olduğu halde bu ikinci vazifede gayet büyük maddi bir kuvvet ve hakimiyet lazım ki efendim o ikinci vazife tatbik edilebilsin. O zatın üçüncü vazifesi Hilafet-i İslamiye'yi İttihad-ı İslam'a bina ederek, Hilafet-i İslamiye'yi İttihad-ı İslam'a bina ederek İsevi ruhanileriyle ittifak edip dini İslam'a hizmet etmektir. Bu vazife pek büyük bir saltanat ve kuvvet ve milyonlar fedakarlarla tatbik edilebilir. Birinci vazife o iki vazifeden 3-4 derece daha ziyade kıymettardır. Yani imanı, hakikatları telif edip neşretmek ikinci, üçüncü vazifelerden daha kıymetli. Fakat o ikinci, üçüncü vazifeler pek parlak ve çok geniş bir dairede ve şaşalı bir tarzda olduklarından umumun ve avamın nazarında daha ehemmiyetli görünüyorlar. İşte o has nurcu kardeş, nurcular ve bir kısım evliya olan o kardeşlerimizin tabire ve tevile muhtaç fikirlerini ortaya atmak ehli dünyayı ve ehli siyaseti telaşa verir ve vermiş. Hücumlarına vesile olur. Çünkü birinci vazifenin hakikatini ve kıymetini göremiyorlar, öteki cihetlere hamlederler. Şimdi ikinci, üçüncü vazifeler tabi şaşalı, daha herkes tarafından şey edildiği için onu şey ediyorlar. Yani onu halbuki o birinci vazife yapacak zatın bir vekili gelir, onları yapar. Fakat esas birinci vazifedir ki o da Üstad Hazretleri bunu yapmıştır ki yani Risalelerin doğrudan doğruya tedvini, teşkili ve onların meydana gelmesi. Çünkü onunla bir cemaat-i İslami meydana geliyor. Evet, nurcular ve bir kısım evliya olan elhamdülillah. Kardeşlerimin ikinci iltibası, fani ve çürütülebilir bir mahiyeti ve şahsiyeti bazı cihetlerle birinci vazifede piştarlık eden nur şakirtlerinin şahsı manevisine temsil eden o aciz kardeşlerine veriyorlar.
Halbuki bu iki iktibas da Risale-i Nur'un hakiki ihlasına <clears throat> ve hiçbir şeye hatta manevi ve uhrevi makamata dahi alet olmamasına bir cihette zarar verdiği gibi ehli siyaseti de evhama düşürüp Risale-i Nur'un neşrine zarar gelir. Bu zaman şahsı manevi zaman olduğu için böyle büyük ve baki hakikatler fani ve aciz ve sukut edebilir siyaset şahsiyetlere bina edilmez. Elhasıl o gelecek zatın ismini vermek üç vazifesi birden hatıra geliyor, yanlış olur. Hem hiçbir şeye alet olmayan nurdaki ihlas zedelenir. Avam-ı müminin nazarında hakikatların kuvveti bir derece noksanlaşır. Yakiniyeti bürhaniye dahi kazayayı makbuledeki zann-ı galibe inkılap eder. Daha muannit dalalet ve mütemerrid zındıkaya tam galebesi evet, mütehayyir ehli imanda görünmemeye başlar. Ehli siyaset evhama ve bir kısım hocalar itiraza başlar. Onun için nurlara o ismi vermek münasip görülmüyor. Belki müceddittir, onun piştarıdır denilebilir. Lüzum, bunun kardeşlerime birer birer selam.